Herkese merhaba. Ee, uzun zamandır video yapmıyordum. Ee, sizinle birkaç şey paylaşmak istiyorum. Ee, çok güzel bir haber daha aldım. Ee, bir yaptığım dosyadan e, vize aldık. Ee, Home Office'in neye vize verip neye vize vermediğini hala anlamadım. Çünkü bu dosya diğer yaptığım dosyalara göre çok daha e, temel başlıklar üzerine kurulmuş. E, başkalarına elli sayfalık bir e, business plan yaptıysam buna yirmi yirmi beş sayfalık bir business plan yaptım. Fakat tabii enel e, temel e, temel maddeler orada çok güzel açıklanmış bir şekilde. So yani on beş yirmi beş sayfalık sayfa e, sayfalık business planı sorgulamıyorlar da elli sayfalık <clears throat> business planda işte rakip analizinizde rakiplerinizin e, güçlü ve zayıf noktalarınızı yapmamışsınız. Neden yapmadınız? Size red veriyoruz şeklinde e, abuk subuk redler e, verdiler. Evet, gördüğünüz gibi bir tane daha dosyaya onay aldık. E, şimdiye kadar iki tane bayan müşteri e, onay aldı. <laughs> İşin açıkçası. So, e, erkeklere mi acaba vermiyorlar? <laughs> Meslek seçimi mi yapıyorlar? Çünkü iki tane bayan aynı meslekten e, e, girdiler. Bir tanesi aldı, bir tanesi almadı. Yani ben gerçekten I'm speechless derler. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Neye istinaden red veriyorlar? Kesinlikle çok fazla başvuru olduğundan dolayı insanların <coughs> önünü tıkamaya e, çalıştılar. Biliyorsunuz Hong Kong'dan yeni e, ilticalar geliyor. E, bunlara kucak açıldı. Herhalde e, Türkiye'den kendi parasıyla gelen e, iş yapacağını söyleyen insanların üç kuruşluk parasına göz dikildi. E, istenmiyor. Halbuki öbür ilticalara e, devlet kendi parasıyla bakacak. E, işte böyle bir e, garip bir e, siyasi, e, politik e, bir takım şeyler var. Anyway, e, ben şunu anlatmak istiyorum. Geçenlerde bir tane danışmanların, daha doğrusu danı, e, what is it called? Türk Danışmanlar Ankara Ankara Anlaşması Dayanışma e, Face gruplarından bir tanesinde insanlar başlamışlar artık yazmaya. Bir tanesi yazmış. İşte siz diyorsunuz ki haksız yere red aldık da işte ne haksızlığı kardeşim. Eskiden öyle fazla bakmıyorlardı. Artık şimdi çok ciddi derinlemesine bakıyorlar. İşte doğal olarak derinlemesine baktıkları zaman işte dosyalarda bir takım eksiklikler görüyorlar. İşte e, aslında verilen redler haklıdır. İşte bir tanesi yazmış, diyor ki Ee, İngiltere işte siyasetinde bazı değişiklikler yapabiliyor. Kanunları kendine göre işte indiriyor, çıkartıyor falan filan. Arkadaşlar, stop that. Yani böyle böyle saçma sapan insanlar e, platform bulup konuşuyorlar. Adamı sinir ediyorlar, to be honest. Um, şimdi birincisi, İngiltere kendi iç hukukunda neyi nasıl yaptığı e, olayına girmeyeceğim. Fakat yapılan anlaşma, anlaşma gereği e, ve İngiltere'nin İngiltere'nin Avrupa Birliği'ne girdiği andan itibaren içine konulmuş ve imzalanmış olan Article forty-one e, maddesi gereğince İngiltere kafasına göre e, kanununu değiştiremez. Böyle bir şey yok. E, o yüzden böyle boş konuşmasınlar. İkinci olay, İngiltere'nin hukuk sistemi Home Office'ten çok daha üstün ve çok daha güzel çalışıyor. İkinci olay. Üçüncü olay, eskiden çok araştırmıyorlardı, şimdi böyle çok araştırıyorlar. Çok araştırınca da hatalar bulunuyor falan. Bu da yanlış. Çünkü bu yine hukukun, yani Ankara Anlaşması gereğinin Article forty-one, kırk birinci maddesinin imzalanan, İngiltere'nin de imzaladığı, bin dokuz yüz yetmiş üçte imzaladığı kırk birinci maddesi a standstill clause'una aykırı. Çünkü o madde şu şekilde imzalandı. O günkü şartlar ne ise o şartlara göre verilen anlaşma, yapılan anlaşma iki bin yirmi dörtte de aynı şekilde incelenecektir. iki bin yirmi dördün şartlarına göre incelenmeyecektir. O yüzden stop talking bullshit. Yani böyle bir sürü insan abuk subuk konuşuyor, adamı sinir ediyorlar. Ben de burada sinirleniyorum. Okay. So ne yapılıyor? Ne yapılıyor? Arkadaşlar, bir kere administration, administrative review hakkınızı bazı dosyalar, pardon, bazı dosyalar e, da gerçekten çok büyük boşluklar var. Çok büyük bilgi, bilgi boşlukları var. Yani o bilgi boşlukları o dosyanın iyi hazırlanmamış olduğunu gösteriyor gerçekten. Yani mesela e, yılda otuz beş bin lira kazanacağım. Okey, tamam, fair enough. Ama bu parayı nasıl kazanacaksın? Bu parayı kazanmak için kaç müşteriye iş yapacaksın? Bu parayı Kaç müşteriye ne kadarlık bir ürün veya bir hizmet satacaksın? Satacağın hizmetin e, fiyatını nasıl buldun, nereden buldun, nasıl değerlendirdin? Önemli olan bu. Financial forecast'ı hazırlarken önemli olan business planda bulunması gereken şey bu. Ee, dolayısıyla eğer dosyanız gerçekten kuvvetliyse ve yine red geldiyse o zaman mutlaka bilen bir kişiye danışın. Ben e, itiraz dosyaları alıyorum. İtirazdan onay gelecek mi gelmeyecek mi olayına söz veremiyoruz. Çünkü zaten normal şartlarda bu dosyaların birçoğu, yüzde doksanının normal şartlarda vizeyi almış olması lazım. Fakat şartları tabii ki zorlaştırdılar. Fakat hukuk ne diyor? Şartları zorlaştıramazsın diyor. Dolayısıyla mahkeme olaylarını azaltmak için iki bin on beşte zannedersem e, appeal hakkını ya da iki bin on yedide, hatırlamıyorum tam. E, kafam davul oldu şu anda. E, mahkeme olayını kaldırdılar. Yerine mahkemeyi telafi etsin, mahkemede çözülmesi gerekecek şeyleri e, Home Office kendi içinde daha güzel bir e, seviyede, daha güzel bir departmanda çözülsün diye Administrative Review olayını koydu. A R e, olayını koydu ve dosyalar eğer e, tatmin edilmiyorsa, tatmin ed- etmediyse başvuranı, diyor ki mahkemeye başvurma, sana Administrative Review hakkını veriyoruz. Fakat öyle davalar açıldı ki, örnek davalar, case e, e, sample'lar oldu ki iki bin on sekizde e, mahkeme yolları tekrar açıldı. Çünkü Administrative Review'nun e, gerekli beklentileri, sonuçları vermediği görüldü. Bunlara hakimler, lordlar karar verdiler mahkemelerde. Dolayısıyla oradan çok biliyor gibi konuşmasınlar. O zamanki durum başkaydı, şimdi daha ayrıntılı işleniyor bilmem ne falan filan gibi e, böyle abuk subuk şeyler konuşmasın insanlar. E, İnsan haklarına da aykırı. Avrupa Anlaşması, Avrupa Birliği ile yapılan Türkiye'nin anlaşmalarına da aykırı. Bu şekilde dosya incelemesi yapılamıyor. Yapılmaması gerekiyor. Eğer siz itiraz etmek istiyorsanız e, e-mail adresimi e, veriyorum. Alta da yazıyorum. Um, info at way to be U K dot com. Way to Be'yi Türkçe spell ediyorum. W Adana'nın A'sı, Yozgat'ın Y'si, Trabzon'un T'si, Ordu'nun O'su, Bursa'nın B'si, Edirne, Edirne, Urfa, Kastamonu dot com. Info at way to be U K dot com. Administration Review, Administrative Review'den doğru cevap, uygun cevap gelmezse arkadaşlar mahkeme için bir tane elimde bir mahkeme davası var. Başvurusunu yaptım. İnşallah mahkemeye çıkmak için izin başvurusu bu. Eğer o izni de alırsak gerçekten genuine, dürüstçe hazırlanmış, dürüst insanların dosyalarına dürüstçe bakabiliriz. Hepinize sevgiyle kucaklıyorum. Bu arada tabii yani İngiltere'ye gelmiş olup olmamak, ben haksızlığa gelemeyen bir insanım, haksızlığı sevmeyen bir insanım. Herkes kendisine bir haksızlık yaptığını, yapıldığını düşünebilir, olabilir. Ama onun bir şekilde açıklanması gerekiyor. Yani ben sana haksızlık yapmadım. Ben de şu şekilde ve şu, şu şekilde değerlendirdim dosyayı diye. Hem sizin kendinize savunma hakkınız var hem de karşı tarafın savunma hakkı var. Ee, çok fazla böyle e, dayanışma gruplarında boş boş e, laf eden insanları dinlemeyeceksiniz arkadaşlar. İngiltere'de ya bir avukat bulun kendinize e, ya bana gelin. E, çünkü danışmanların çoğu da e, sizin dosyanızı büyük bir ihtimalle mahkemeye çıkması gerekirse mahkemeye çıkartacak e, kapasitesi yok. E, bir sürü danışman zaten ben görüyorum danışmanların hatalarını. Bir sürü danışman e, kendisi Ankara Anlaşması'ndan dosyasını yapmış ki o zamanlar o dosyayı yapmak çok kolaydı. Yani o zamanlar yani on sayfalık bir dosya bile geçiyordu aslında Ankara Anlaşması'ndan vizesini alıyordu. Şu anki şartlar çok farklı. Şu anda hukuku çok iyi bilmek lazım. Hukuka karşı haklarınızın çok iyi aranması lazım. Gerçekten ama gerçekten ben e, gerçekten mesleğinin arkasında ve mesleğini yapmak isteyen, dürüstçe buraya gelip çalışıp vergisini vermek isteyen insanlara yardım e, için e, buradayım. E, dosyanıza bakabilirim. Fikrimi söylerim. Siz kendiniz ne yapmak isterseniz onu yapın. Info at way to be U K dot com Spellini yap, yaptım.
Görüşmek üzere diyorum. Hepinizi öpüyorum. Bye bye.